Yöre halkı ona renginden dolayı kırmızı altın diyor. Nasıl denilmesin ki kansere karşı etkili besinler arasında yer alan bu sebze hem güçlü bir kalkan hem de vitamin bakımından oldukça zengin. Konya'nın Meram ilçesine bağlı Kaşınhanı mahallesindeki tarlalarda şu sıralar mevsimlik işçiler turp söküyor.
Türkiye'nin havuç üretiminde lider konumunda olan Konya'nın Meram ilçesine bağlı Kaşınhanı mahallesinde kırmızı turp hasadı başladı.
Türkiye'de en kaliteli turpların yetiştiği Kaşınhanı bölgesindeyiz. Şu anda hasat işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz.
45 günle yetişiyor bu turpumuz. 45-50 gün içinde hasada başlıyoruz. 6. ayın sonunda başlıyoruz işte ufak ufak kademe kademe ekiyoruz bunu sürekli. Bozuluyor belli bir süreden sonra.
40-50 günlük yetişme süresinin ardından olgunlaşan turplar tarlalardan tek tek elle sökülüp çuvallara dolduruluyor. Yeşil sapları ise toprağa humus olarak bırakılıyor.
Havucu verimli bir şekilde, güzel bir şekilde hasadını gerçekleştirerek daha sonrasında Ekim ayına kadar arazileri boş bırakmayarak turp ektik. Turp da 40-50 günde yetişiyor.
Her 20 günde bir turp ekimi yapıyoruz. 300 dönüm Konya dönümüyle 2500 metrekarelik alanda ekim yapıyoruz.
İlçe ekonomisi açısından bacasız fabrika olarak da adlandırılan turp tarladan sofraya zahmetli bir yolculukla ulaştırılıyor.
Her gün sabah saat 7.30 başladım, saat 5.30 bıraktım. Hem bura tarla var, hem fabrika var.
En kaliteli ürünler bu Kaşınhanı bölgesinde Konya'mızda yetişiyor.
Tarlalardan toplanan turplar kamyonlara yüklenip paketleme yapılacak tesislere getiriliyor. Burada yıkanan turplar paketlendikten sonra araçlara yüklenerek pazarların yolu tutuluyor.
Yükleme yapılıyor şimdi. Tarlada depoya gidiyor. Depoda yumuşatılıp bir taraftan yıkanmaya başlıyor. Havuç gibi beklemez bu. Bunda fazla toprak olmadığı için sürekli yıkanıyor. Hemen döker dökmez yıkayabilirsin yani. 10 dakika içinde yıkamaya başlayabilirsin.
Konya turp üretiminde Osmaniye'den sonra ikinci sırada yer alıyor. Ovada geçtiğimiz yıl 1570 dekar alana turp ekimi yapıldı ve 4405 ton üretim gerçekleştirildi.
Üretim sıralaması olarak da ikinci diyebilirim.
81 ilin hepsine gönderiyoruz şu an için. Ama ağırlık doğu. Mersin, Adana, Antep bu taraflar biraz daha yemek kültürü farklı olduğu için daha çok talep görüyor oralarda.
Konya'da dekara 4 ila 5 ton arasında turp hasat edilebiliyor.
Şu anda dekar verileri de 4-5 tonla arasında seyrediyor. Tarladan satış fiyatları ise
8 TL ile 9 TL arası oynuyor. Ama pazarda 20 lira.